Herkese merhaba, Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede köfte patates tarifim olacak. İnanılmaz pratik, lezzetli, bir o kadar da sofranıza yakışacak şahane bir yemek. Büyük küçük herkesin çok beğeneceğinden eminim. Sizi çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Tarifim için kullanacağım iki yüz elli gram kıymayı derin bir kabın içerisine alıyorum. üç yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Galeta unu yerine ekmek içi de kullanabilirsiniz. Bir tane rendelenmiş soğan ekliyorum. Rendelenmiş iki diş sarımsağı ilave ediyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Birer çay kaşığı tuz, kimyon, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ekliyorum. dört beş dal ince doğradığım maydanozu da ekliyorum. Bu malzemeleri birbirine geçene kadar güzelce yoğuruyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kullandığım malzeme listesi videomun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Köftenin içerisine sevdiğiniz ve istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi malzemeler birbirine geçti. üç dört dakika yoğurmak yeterli oldu. Köfteleri yapım aşamasına geçiyorum. Elime yapışmaması için suyla ıslatıyorum. Cevizden büyük parçalar alıp elimin içerisinde rulo haline getiriyorum. Ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kıyma harcımın tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Büyüklüğünü ve şeklini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok pratik ve lezzetli bir yemek oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Köftelerim hazır. Şimdi diğer malzemeleri hazırlıyorum. İki tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğanı yuvarlak olacak şekilde halka halka doğrayacağım.
Doğradığım soğanları tavaya alıyorum. Üzerine bir tane patates doğruyorum. Patatesi de yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Patates miktarını da kişi sayısına göre istediğiniz sayıda arttırabilirsiniz. Şimdi baharatlarını ekleyebilirim. Bir çay kaşığı pul biber serpiyorum. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da tuz serpiyorum. Baharatları kendi damak zevkinize göre arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Bu aşamada iki yemek kaşığı zeytinyağını üzerine gezdiriyorum. Patateslerin üzerine hazırlamış olduğum köfteleri yerleştiriyorum. altı adet sivri biber kullanıyorum. Büyüklüğüne göre bazılarını ikiye, bazılarını da üçe keseceğim. Köftelerin arasına yerleştiriyorum. Görselliğini ve lezzetini arttırmak için bir tane domatesi tavanın ortasına yerleştiriyorum. Üzerine sosu için bir yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. Bir su bardağı sıcak suyu ekledim. Dilerseniz biber salçasıyla karışık kullanabilirsiniz. Salça açılana kadar güzelce karıştırıyorum. Sıcak suyla salçayı açtıktan sonra üzerine gezdiriyorum. Salçalı sosu her tarafına gelecek şekilde gezdirdim. Pişirmek üzere ocağın üzerine alıyorum. Köfte patates yemeğimi ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra yarıma alıyorum. Kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol ediyorum. Ara ara kontrol edelim. Patatesler gayet güzel pişmiş, köfte de pişmiş. Ocağı kapatıyorum. on dakika dinlendikten sonra servise hazır. Servis tabağıma alacağım. Tencerede köfte patates yemeği nefis bir ana yemek. Hem çok pratik, kolay hazırlanıyor hem de lezzetine doyulmayan muhteşem bir yemek.
Lezzetinden çok emin olduğum bir yemek olduğu için kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Büyük küçük herkes de beğenerek yiyecektir. Eğer siz de beğendiyseniz kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi, gelişmesi için desteğiniz çok önemli. İzlediğiniz için, desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız sevinirim. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet, şifa olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.